Hoş geldin bey. Allah kabul etsin.
Amin hanım.
Gerisi nerede kurbanın?
E dağıttık hanım. <laughs> Bize de bir but kaldı.
Aa, kime yesin bir but? Yani bey etlerimi mi keseyim de evin içindeki yedi nüfusa bir de gelene gidene kavurma yapıp yedireyim?
Kavurma bayramı değil hanım, bu kurban <laughs> bayramı. Hadi al şunu da geç içeri. İşte kapının önünde hadi.
Her kurban aynı şeyi yapıyorsun bey. Yani şöyle doyasıya bir et yiyemiyoruz. Şuna bak. Yani koca koçtan getire getire el kadar bir but getirdin.
Baba, koyunumu mu kestirdin?
Baba inanmıyorum sana ya.
Ee, biz büyütecektik onu.
Baba niye yaptın ya?
Baba bize kaderin bir koyunu mu bu?
Kesmeyelim de besleyelim mi kızım? Hem evde koyunun ne işi var? Aslında size koyun değil çoban köpeği lazım başınızda beklesin diye.
Baba ya, o Süha'nın hediyesiydi. Nasıl kıydın? Allah canımı alsa da kurtulsam.
Yok yok kızım. Kestiğimiz kendi kurbanımızdı. Sizinki bahçede.
Aman aman. Hadi al şunu al şunu götür mutfağa.
Bir koyunumuz eksikti.
Neyse bey. Bir et yüzünden kurban bayramında dargınlık olmaz. Bayramı mübarek olsun.
Seninki de hanım. Nice bayramlara hep birlikte. Hadi şu demin söylediğin kavurmadan yap da yiyelim.
Hadi köfteye gel. otuz iki parmağını yemeyene para yok. Kralı burada köftenin, kraliçesi müesseseden yanında. Gel.
Ulan Cengiz, kafanı yiyeyim. Bayram günü diktin bizi buraya. Millet zaten et yorgunu olmuş. Gırtlağına kadar ete batmış be. En kralından köfteyi ne yapsın? Bırak bari ben yutayım.
Ticari açıdan yanlış zamanlama Cengiz kardeş.
Harbiden doğru söylüyorsunuz ama bu kadar köfte de elimizde patladı. Ne yapacağız?
Oy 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 oy. E, ne yapacağız? Yutacağız. Yoksa bunlar arkamızdan ağlar değil mi? E, Bıdı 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 bıdı. Ağlamayın yavrularım. E, kirli amcanız geliyor.
Bırak lan onları, bulaşık bırak.
Bırak bırak. Gözü doysun çocuğun. Hadi ye.
Ah paşam ah. El alemin tamirhanesinde çıraklık yapacağım diye gözünde fer kalmadı. Hadi, hadi bak ye şunları yağlı yağlı sen seversin.
Anneciğim mümkünse artık içim kaldırmıyor. Yani artık baskı yapmaz mısın lütfen?
Aa, arkandan ağlar sonra. Hadi canım benim hatırım için. Son. Hı.
Anneciğim bak artık bir lokmacık daha yemem. Sonra söylemedi demem. Zaten işe geç kaldım.
Aa, bayram günü ne işiymiş bu? Aa.
E, Cengiz abilere bugün yardım etmem lazım ki sevgililer gününde rahat rahat gezebileyim değil mi? Zaten bir elin beş parmağını geçmeyecek kadar az gün kaldı. Ben daha mehpareye sevgililer gününde ne hediye alacağımı bulamadım.
Aa. Paşa, bir kurban, bir sevgililer günü. Biz miras yedi miyiz? Bu paraları kuyudan mı çıkartıyoruz ha?
Evet anne.
Ay, her tarafı orman gibi et kokusu sardı. Yüreğim kabarıyor.
Benim de beynim kabarıyor. Daha sevgili miyiz neyiz belli değil. Bir de evlilik teklifi. Ay ne alacağım ben bu çocuğa ya?
Benim ne alacağım diye düşünmeme gerek yok.
Ay nasılsa beyimiz sevgililer gününü bir başkasıyla geçirecek.
Ya aralarında bir şey yokmuş diye kaç kere söyleyeceğim. Ayrılmışlar. Trip yapma.
Sevgilileriniz çok matah da bir de günlerini mi kutlayacaksınız?
Canım seni de bir kere kutlamayalım da bekleyelim mi? Kızlar hadi sofraya hadi.
Ya abla bırak sofrayı da ne alacaksın Süha'ya söylesene.
Ya sen benim iştahımı kaçıracak şeyler söylemesene. Hangi parayla ne hediyesi? On milyon bayram harçlığı. Of hadi yürü. Hadi hadi hadi.
Kabusum oldu bu on dört Şubat Bican. Ne hediye alsam beğenir lan bu Jale?
Ya abi ben ne bileyim, benim hiç sevgilim mi oldu?
Aa tabii. İşin iş rahatsın. Dert yok tasa yok. Daha bunun limonatası var. Pastası var. Bekleyeceksin, kollayacaksın, koklayacaksın, ne bileyim. Boşlamayacaksın, takip edeceksin. Bir de üstüne hediye. Ömür mü dayanır lan buna?
Abi ömrünü mü tüketti bu Jale?
Konuşma lan bıdı bıdı. Zaten bir hediyeden dahi anlamıyorsun. Kolay gelsin. Cengiz abi bayramın mübarek olsun abi.
Ha.
Bayramın mübarek olsun.
Ha. Ne bayramı lan? Battık battık daha siftah etmedik be.
Abi Allah'tan sevgiliniz yok. Bir de onun derdi olsaydı.
Nasıl yok lan? Derdim var dünyadan büyük.
Buna bayram günü derler. Alem eğlenir. Da da dam, da da dam.
Abi bir de sen moralimizi bozma. Zaten ne yapacağımızı şaşırdık.
En güzel bayramlar sizlerin olsun.
Kardeşim.
Korkut dostum.
Ya.
Ya.
Güzel.
Cengiz abi.
Canım. Yalnız kusura bakma. Ben eniştemlere kadar bir akayım. Arkadaşlar tıkandık kaldık. Enişteme bir akıl danışalım. Bir fikir versin değil mi? Bayramı parasız geçirmeyelim. Evet. Dükkan size emanet. Ha bu arada kirliye dikkatli olun da olabildiğince köftelerden uzak dursun.
Ha. Şerefsiz!
Anne, ben Süha'ya ne alacağım ya?
Niye ne alacaksın?
Anne, sevgililer günü hediye istiyorum.
Ne güne hediyesi? Nereden uydurdun?
Anne, on dört Şubat bütün sevgililer kutluyor.
Ne kutlaması? Ne yapıyorlar?
Sevgililer birbirlerine hediye alıyorlar, hediye veriyorlar. Ay.
Sevgililer günü münü diye bir şey yok. Nereden uydurdun? Ne yapıyorlarmış onlar? Kızım hem sen sevgili mevgili değilsin ki. Sen onun nişanlısı sayılırsın.
Anne, sen de babamla evlisin ama siz de sevgili sayılırsınız.
Ay! Ay! Ocağa batırdın.
Taşmadı anne, tamam. Dur, kapatıyorum.
Allah canını almasın senin. Yani elin işte gözünü oynaşta. Çabuk hadi çabuk. Dayın kahve bekliyor.
Evladım, Kurban Bayramı'nda köfte tabii satılmaz. Millette köfte görecek göz mü kalmış? Kesimiydi, etiydi, derisiydi derken millet kurban derdine düşmüş.
Doğru, doğru ama enişte biz de tam istim üstündeyken boşluk bırakmayalım dedik. Sonuçta sıcak para. <laughs> Neyse, oldu bir kere. Ya aklıma geldi bu enişte e, kurban derilerini e, ne yapıyorlar Allah sen?
Ayakkabı yapıyorlar, ceket yapıyorlar, koltuk yapıyorlar. Ne istersen yapıyorlar.
Kol, da, da. Hadi be. <laughs> Uğraştıkları şeye bak. Ne saçma bir şey ha. Da, kolt. Eh. Neyse enişte burada lafa kaldık. Tezgahın başında çocuklar duruyor. Ben onlara bir zıplayayım. Diyeyim ki eniştem öyle kafayı paraya pula takmasınlar bayram etsinler dedi. Diyeyim. Bir koşu onlara. Eniştem hadi görüşürüz eniştem.
Dayıcığım, kahveni içmeden nereye?
Canım. Öf, benim acelem var güzelim ver. Eniştem onları duble etsin. Hadi görüşürüz.